Minecraft oynuyorum ama imkansız görevler var. Instagram hesabımda sizden çok zor görevler istedim ve onları yapmaya çalıştım. Bu serinin ikinci bölümü için Instagram hesabımı takip edip zorlu görevlerini yazabilirsin. Verdiğiniz zorlu görevleri tamamlayabilecek miyim? Hadi videoda görelim. İlk imkansız görevimiz 2 dakika içerisinde elmas elde etmek. Ve seed girmeden demiş. Rastgele bir seed'e girdim. Elimde demir kazma var ve elmas elde etmem lazım. Ve karşıda yakılmış bir tane gemi var. Yani gerçekten bu bir seed değil ve umarım elmas vardır orada. Ee, nereden girebilirim nereden girebilirim Aha girişi buldum hadi Ya bulamadım. Bunu bir sitede daha deneyeceğim. Tamam eminim bu sefer olacak. O zaman süre başlasın. Şimdi bir yer bulmam lazım. Böyle mağaraya gidebileceğim. Ama pek de yok gibi duruyor. Aha. Su varsa aşağı doğru da gidebilirim. Merhaba Creeper. Tamam atlıyorum. Baya bir su var burada. Hadi elmas çıksın lütfen. Baya derinlere geldik şu an. Bir tane bile elmas çıksa yeterli. Ah elmas let's go. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kaç saniyede yaptığımı bilmiyorum. Ama videoda gözüküyor olmalı. Tamam bu görev çok kolaydı. Başarıyla tamamladık. Şimdi sıradaki Görevdeyiz ve amacımız şuradaki köylü havada okla vururken köylüyü nereden çaldığımı sormayın. Bir yandan da MLG atmak. Şöyle göstereyim, hemen atıyorum okumu ve imaj yapıyorum. Tam olarak düşündüğüm gibi tek attım. Evet şimdi 10 tane creeper'ı patlamadan öldüremezsin demişler ve 10 tane creeper tam olarak karşımda. Şimdi şunu kırıyorum. Tamam gerisi artık patlamaması lazım bende. Aa bir tane geliyor. Süper. Gel bakalım. Sırayla gelirseniz çok iyi olur yalnız. Kaça kaça öldüreceğiz yapacak bir şey yok. Şu an biri patlarsa bu arada hepsi patlar. Tamam. Sen basitsin. Şunları da kıracağım ki hile yaptım falan demeyin. Oo hepsi birlikte geliyor. Hayır hayır hayır. Oh tamam tamam tamam. Tamam kaç. Kaçabileceğim bir yerde yok. Şuradan kaçabilir miyim? Birazcık zor olacak. Tamam vurdum kaçıyorum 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 kaçıyorum. Abi çok tehlikelisiniz ya. Gerçi hepsi suda olsa büyük bir ihtimal çok rahat öldürebilirim. Ama bu hile yapmaya girebilir. Tamam siz teksiniz gibi. Önce sizi halledeceğim. Çok az kaldı çok az kaldı çok az kaldı. Tamam seni de kestim. Toplamda iki tane kaldı. Sonuncuyu da kesiyorum. Ve Let's go Kolaydı Arka arkaya 4 tane MLG atamazsın denmiş Tamam deniyorum Bak bu iyi ki Arkasına ikinci gelir mi? Gelmedi Tamam bir daha deniyorum Bazen olur öyle şeyler Hiçbirimiz kusursuz değiliz Hadi ikinci Aynen Üçüncü geliyor mu? Üçüncü de geldi Ve sonuncusu Let's go. İlkinde bir tane izleyici abone olunca dikkatim dağıldı o yüzden öldüm. Odun veya taş kullanmadan oyunu bitiremezsin denmiş ve bitirebilirim. Daha önceden hem odunun olmadığı hem de taşın olmadığı dünyalarda oyunu bitirmiştim. Tabii ki de şu anki dünyada var ama kullanmam yasak. Oo bir tane köy var. Demirci de umarım güzel şeyler vardır. Hadi lütfen güzel şeyler ver. Oo bu ne? Demir miğfer, demir pantolon, iki tane elmas, yemeklerimiz ve bir tane de demir kazma. Tamam ben oyunu bitiririm böyle. Odunu kullanmam yasak ama çubuğu kullanmam yasak değil sonuç olarak. Yani teknik olarak. O yüzden ağaç yapraklarını kırarak hemen bir tane çubuk elde ediyorum. Şimdi çubuğu aldım. Çubuğu almamın sebebi de tayga biyomundaki çalışma masasından geçiyor. Yani çalışma masasını kullanmam bence. Hile yapmak olmaz. Sonuçta hala daha tahta kullanmış olmuyorum. Tamam şu an sadece bana bir tane çalışma masası lazım. Aha burada. Şöyle bir tane kılıç üretiyorum. Tamam şu an neredeyse her şeyimiz hazır. Bir tane yıkık portalımız var burada. 3 tane obsidyen, altın elma, çakmak taşı ve altın avuç mı Gerçekten çok şanslıyım. Tamam portalı da yapabiliyorum. Şöyle bunları yerleştiriyorum. Ve artık gidebiliriz Nedra. Abi nereye geldim gene ya? Şu an bazaltta doğmak gerçekten çok isterdim de. Böyle kazarak bir yere varabilir miyim? Ooo fortress var. Merhaba. Sizi kesmem lazım ama çok korkutuyorsunuz. O yüzden altın elmamı yemem lazım. Çünkü kalkanım yok. Zırhlarım eksik. Ooo çok vuruyorlar çok vuruyorlar. Tamam sen de gel bakalım. İlk blaze çubuğumuzu aldık. İkinciyi de aldım. Bence çok iyi gidiyoruz. Tamamdır 6 tane blaze çubuğu yeterli. Bir saniye endermanların bulunduğu yere de geldik. Abi gerçekten çok şanslıyız. Tabii ki teknemiz olmadığı için Endermanları eski usul yöntemlerle keseceğiz. Gelin bakalım buraya. Aynen böyle böyle keseceğiz yapacak bir şey yok. Tabii birazcık hızlanmamız lazım. Yani bu kadar yeter diye düşünüyorum. Tam 12 tane ender gözümüz var şu anda. Tamam strong oldu bulduk. Aşağı inebiliriz artık. Oo bir dakika mob sesleri geliyor ve bulduk. Oo bir dakika portal odası. Tabii ki de çok az göz var. Tam da düşündüğüm gibi. Hop dünyanın en garip end odasına gelmiş olabilirim. Şuraya bakın. Tamam ejderhanın aşağı inmesi lazım. Ejderhayı keseceğiz. Tabii önce kuleleri patlatmamız lazım. Ve bu da sonuncusuydu. Tamam şimdi aşağı inip kesmem gerekiyor. Tamam hadi gel bakalım ejderha. Oo çok vuruyor çok vuruyor çok vuruyor. Böyle çok rahat kesebilir mi Yani yapamazsın demiştiniz. Basit. Tamam hadi gel bakalım son vuruş ve let's go. Yapamazsın dediniz. Kolaydı. Gerçekten bayağı fazlasıyla kolaydı. Evet sıradaki imkansız görevimiz eğilme kılıç. Bunu hiç denemedim ve sadece 1.19.2 sürümünde yapılabiliyormuş. Hadi deniyorum deniyorum. Yani tam düşmeden önce eğilme tuşuna basmamız gerekiyor. Ve bunu tutturmak çok zor. Oh yaptım. Yaklaşık 10 denemeden sonra yaptım. Yani aslında o kadar da zor değilmiş. Ya arkadaşlar basit görevler yolluyorsunuz gerçekten. Sıradaki görev 10 dakikada Minecraft'ı bitirmek. Yani bu çok zor aslında. Ama eğer ki set seat'teysek... Hiç zor değil. O zaman başladım. Tamam şimdi bu CD bir dakikada falan bitiren insanlar var. Ben o kadar iyi değilim ama gördüğüm kadarıyla yapacağım abi. Tamam şimdi buraya geliyoruz. Bu arada muazzam bir seed'deyiz. şu an. 10 tane obsidyenim var ve burada daha fazla obsidyen de var. Bunları da aldım. Portalı şurada yapıyorum. Eğer ki speedruncılardan biri beni izliyorsa çok sinir olmuş olmalı abi. Tamam şimdi şu taraftan gitmemiz gerekiyor. Çok garip bir CD ya. Birkaç tane blok almam gerekiyor. Şimdi kullanacağız çünkü bunları. Hatta bu speedrun'da dördüncü sırada olan bir tane Türk biri var. Tabi o beni izliyorsa şu an gülüyor, gülüyor falandır herhalde. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi buradan bir tane portalımızı yapmamız lazım. Aynen. Ve şu an nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Evet. Tam olarak Stronghold'a geldik. Tamam. Buradan geliyoruz. Abi bunu kırmama bile gerek yok. Portal açık zaten. Tabi normalde speedrun yapanlar ne yapıyor dersiniz. Yatakla beraber ejderhayı kesiyor ama ben onu yapamıyorum. Şu an 3. dakikadayız ve oyunu bu şekilde bitirebilirim. Keşke birazcık yatak alsaydım. Kolay olurdu işim. Ama bu şekilde kesemem. Tamam tüm kuleleri patlatmam gerekiyor. Şaka maka 10 dakikada oyunu bitireceğim ve burada ben blok kasıyorum. Keşke normal dünyada kassaydım. Tamam gel bakalım seni patlattım. Sıradaki kuleye gitmem gerekiyor. Bayağı acele etmem lazım şu an. Tamamdır kırdım. Aşağı inmem lazım. Artık Ejderayı kesmeye gidebilirim. Süre gerçekten çok az kaldı hadi. Lütfen ejderha birazcık daha burada kal tamam mı? Tamam 10 dakika olmadan hadi ejderha. Lütfen. Yes. İlk kez oyunu 10 dakikanın altında bitirmiş olabilirim. Set seed olmasına rağmen. Neyse bu da başarılıydı. Yani kolaydı diyebiliriz arkadaşlar. Etrafında iki tam tur dönüp tekne clutch yapamazsın denmiş. Tamam deneyelim. Yes. İşte bu be. Yani çok fazla tekne yok bence arka tarafta ya. Ama başardım. Önemli olan bu. Evet sıradaki görevimizi daha önceden denemiştim ve yanlış yapmışım açıkçası bence. Şimdi tekrar deneyeceğim. Demir golemi nether'a götür. Hem de normal dünyadan. Şimdi buraya normal obsidyenleri koyuyorum. Bir tane portal açıyorum. Ve buraya golemi çağırdığımda Nether'a götüremiyorum. Sizce neden? Nether'a gidemiyor mu? Yoksa başka bir şey mi var? Evet tüm izleyiciler daha önceden demişti ki Nether'daki portal çok küçük o yüzden olmuyor. Evet deneyeceğiz bakalım. Nether'daki portalı büyütüp geliyorum. Birazcık zorlayacak ve tüm portalı tek tek yapacağım. Ama Olsun. Bu merak ettiği bir şeyi öğrenmek için değer. Birazcık büyük bir tane portal yapalım ki demir golemimiz rahat rahat geçsin. Hop tamamdır. Yani gayet büyük bir portal bence. Şimdi geçebilecek mi? Öğrenme zamanı. Tamam deniyorum. Hadi diğer tarafa doğru. Hadi inatlaşma. Aha gitti. Vallahi geldi ya. Pek de doğru olduğunu düşünmüyordum ama gerçekmiş. Tamam imkansız değilmiş bu. Bu da basitmiş. Evet bunu denemek istiyorum. Cennet portalı yazmışlar. Cennet portalı tabii ki de normal Minecraft'ta yok ama modunu yükledim ve moduyla beraber de cennet portalını yapacağım. Evet yıllardır bu anı beklediğinizi biliyorum. Ve ee, tamam sıkıntı yok. Şöyle üretirim. Suyu koyduğumda aynen tam olarak olması gerektiği gibi. Ve B bir, saniye gerçekten cennet portalından geçtik ve cennet boyutuna geldik. Aha. Birazcık nostalji be. Tamam sıradaki göreve geçelim. Şimdi sıradaki görev portalından girip nether portalından çıkmak. Niye böyle bir şey istediler bilmiyorum ama deneyeceğiz. Aa, merhaba. Şöyle şunu kırıyorum. Hemen gözleri yerleştiriyorum. Ve hop geldim. O oh, bir dakika. Hem de üstü üstlük Fortress'ta doğdum. Yani büyük bir ihtimal çok şanslıyım. End yani portalından atladım. Nedir'e geldim ve Fortress'tayım. Garip. Sıradaki görevimiz Herobrine'i çağırmak. Biliyorsunuz Herobrine'i çağırırken 9 tane altın blok aşağı konuyor. Buraya nedir taşı, etrafında kızıl taş meşaleleri. Gerçi kime anlatıyorum hepiniz biliyorsunuz zaten. Ve üstüne çakmak taşını çaktığımızda e, hiçbir şey olmadı. Bir şey yanlış yapmadım bence. Etrafa bakınıyorum ama etrafta Herobrine yok. Tam olarak beklediğim gibi Herobrine diye bir efsane yok çünkü arkadaşlar. Çalışmadı mı anlamadım. Bir daha deneyeceğim. O, oh, Bu ne? Bir başarım geldi izliyor diye Gördünüz mü Herobrine yazıyordu üstünde Gerçekten çağırdık Ve şu an dünyada Herobrine var Buna eminiz Gerçekten Herobrine var Benim acilen bir ev yapmam lazım Ve karnımı doyurmam gerekiyor Tamam şimdilik bu kadarlık yemek yeter Birazcık da odun lazım bize tamam birazcık odun topladım ama ev yapmaya uğraşmayacağım. Şuradaki köy evlerinden birinde kalacağım. Yani fazlasıyla yeter diye düşünüyorum burası. Ne ihtiyacım olabilir ki? Tamam şimdi birazcık madene gidelim ve gece olmasını bekleyeceğiz. Oo nereye geldik ya? Bu arada aşağıda bir tane çim bloğu var. Sadece bir tane çim bloğu. Hop. Geldim let's go Oo, Çok karanlık bu arada burası Merhaba zombi oh, yani çok korktum yan bir anda üzerime atladım manyağa bak. Bu arada hava karardı mı gerçekten? Daha yeni geldik. Birazcık elmas bulurum diye geldim. Hiçbir şey bulamadım. Bence birazcık taş toplayıp ondan sonra evimize gidelim. Yani köylülerin evinin birini gasp ettik ya onlardan birinde kalırız işte. Şu an dünyada Herobrine'ın olması ve benim de böyle küçücük bir yerden geçiyor olmam çok garip. Ve korkutucu. Beni birazcık geriyor bu tarz şeyler. artık yukarıya çıkma vakti geldi ya. Zaten burada bir şey yok. Herobrine'ın geleceği de yok. Bence benden korktu. Ben olsam bu tipi görünce ben de korkar kaçardım. Tamam artık yatağıma gidebilir miyim? Yani hava gerçekten karanlık. Yalnız köyün olduğu yerde güzelmiş. Kalkar mısınız? Teşekkürler. Huh, i̇lk günümüzü atlattık. İlk günde hiçbir şey olmadı yalnız. Yani zaten Hero Brian ne yapabilir ki? Merhaba. Kevin'i çağırmalıyım mı? Kevin kim ya? Arkamda belirdi. F5 bastığımı farkında değildi galiba. Bir daha mağaraya geldim ya. Tamam aşağı ineceğim aşağı ineceğim. Birazcık mağarada vakit geçirmem lazım. İnanılmaz girici ya. Hero Brian'ın direkt beni izliyor olması. İşin gücün yok mu ya? Hayır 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 hayır. Gelme gelme gelme. Vallahi Creeper bence Herobrine'den daha korkutucu. Abi nerelere geldim ben? Şu an dünyanın en dip noktasına falan iniyor olmalıyım. Evet ve burada da Yine... Ah, hayır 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 Yemin ediyorum çok korktum. Burada da Hero yok diyecektim. Tamam yukarıya çıkmam lazım. Yukarıya çıkmam lazım. Tamam artık yukarıya çıkma zamanı ve gene mi akşam oldu? Tamam akşam olduysa sıkıntı yok. Yatmaya gideriz. Hiç problem değil. Köylücüm canım benim. Geçebilir miyim? Hatta seni şöyle indirsem. Tamamdır. Kimse yok değil mi? Şu an çünkü izleniyormuşum hissiyatı var bende. Canım benim. Diyorum ki burası benim. Allah Allah ya. Bir at tarafından izleniyor olabilir miyim? Yok bu olamaz. Yeter be artık. Yok gidemezsin bir yere. Gidemezsin. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> tamam. Ee, golem bize saldırmıyor. Bir sıkıntı yok. Tamam Eurobrain yok. Yatabiliriz. Bir, bir saniye. Ses mi geldi? Yürüme sesleri duydum ben. Yürüme sesleri duydum. C ciddiyim duydum. Yürüme sesleri duydum. Şu an izleniyor muyum? Ee, umarım... Kimse yok buraya. Hayır hayır. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Bir dakika tabela var burada. Sen de duyuyor musun mu? Bir dakika tabelanın üzerinde Türkçe yazı yazması daha korkuttu beni şu an. Bir dakika yatacağım ben. U uyuyacağım. Tamam sanırım hayattayız hala. Dün birazcık beni gerdi şu tabela. Ve çok fazla gözüküyor etrafta. Daha biri karşıma çıkıyor. Ya sen golem olarak beni korumuyorsun bu arada. Tamam ben birazcık daha madene gideceğim. Yani yapabileceğim pek de bir şey yok gibi duruyor. Tamam şimdi bu kadar elmasla beraber bir elmas set yapılır. Yani sonuçta Hero gelecek. Şu ana kadar hiç saldırmadı bana. Ama eğer ki gelirse onu yerle bir edeceğim. Tamam şimdi eve gitmem lazım. Çünkü akşam olmuş olma ihtimali çok yüksek. Bayağı bir elmas topladım. Gene gece olmuş. Ben mağaraya girdiğimde herhalde Herobrine Time Set Night falan atıyor. Aa köye yakınım. Hangi ev benimdi? Hangi ev benimdi? Ya da farklı bir köye mi geldim? Yo hayır. Bu benim iş bilmez, işe yaramaz golem. <laughs> Tanıyorum bunu. Creeper'ı bile öldürmüyor. Gene geldik abi. Gene geldik evimize. Madene indiğimden beri Herobrine hiçbir şey yapmadı bana. İzleniyormuş gibi de hissetmiyorum. Abi köylü niye dışarıda? Hava karanlık. Creeper hayır. Burada patlayamazsın. Oh, evimin üzerinde ne yapıyor? Manyağa bak. Manyak herif. Etrafa bakınıyorum ben de. Şu an var ya kalbim küt küt atıyor. Tabii ki Creeper de geliyor. Sanki Herobrine tarafından trolleniyormuşum gibi hissediyorum. Oo bedava elma, patates. Ha bak kimse yok etrafta. Bence rahat rahat uyulabilir şu an. Rahatız. Değil mi? Pencerelere bakıyorum. Kontrol ediyorum. Etrafta biri var mı? Etrafta kimse yok gibi duruyor. Evin çatısına bakıyorum. Evin çatısında da hiçbir şey yok. Yatıyorum. Tamam kimse yok. Evet bence Herobrine def ettik. Gördüğüm kadarıyla Herobrine falan yok. Zaten karşıma çıktığında da kayboluyor arkadaşlar. Yani pek bir şey yapamayacağına emin olduğum için hatta şu Herobrine totemini bir daha çalıştıracağım. Ya bak geliyor gidiyor. Bak bana bakıyor sadece Bana bakıyor Maksimum bunu yapabilir arkadaşlar Elmas setli Pernix'e karşı kimse gelemez Bu arada bu mod gerçekten çok iyiymiş Bunu yayında falan oynamak istiyorum Twitch'e gelebilirsiniz bunun için Yakında Herobrine'ı harika bir tane mod paketi hazırlayacağım Ve beraber Herobrine mod paketi oynayacağız Yani sizde yayınları kaçırmak istemiyorsanız Hemen Twitch hesabımı takip edebilirsiniz Ayrıca arada Youtube yayınları da yapıyorum Onları da kaçırmayı unutmayın Gerçekten çok güzel oluyor Neyse yatıyorum En son bir kere daha Herobrine'ı görebilecek miyiz? Yok yani gerçekten de Herobrine artık korktu. Buralardan bu diyarlardan gitti galiba. Şey arkadaşlar ben bu Herobrine'ı nasıl sohbet edeceğim? <laughs> bir, bir, bir saniye. Hayır. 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 Nether'a asla su koyamazsın demişsiniz. Tabii ki de bunu koymanın bir sürü yolu var ve benim yapacağım yöntem şu şekilde. Elime bir tane parlayan liken alıyorum ve bu parlayan likeni şuraya koyduğumda tabii ki de taşa dönüşmedi. Şunun arkasını göstereceğim şimdi. Suya dönüşüyor. 21w03a snapshot'ında böyle bir bug var ve bu bug sayesinde nether'a su koyabiliyoruz parlayan liken sayesinde. Yani çok da garip bir şey yok. Sadece nether'da birazcık su var. Gerçekten Nether'a su getirdik. Kısacası imkansız değil. Sadece çok kolaydı. Sıradaki görevimiz tekneyle aşağı düşerken tekneden aşağıya atlayıp end portalının son gözünü koyamazsın. Evet Bayağı bir uzunmuş. Şimdi aşağıda bir tane portalımız var ve tek bir tane gözü eksik. Deniyorum. Tekneyle atladım. Hadi. Yani bu oldu mu bilmiyorum ama bir daha deneyeceğim. Tamam tekrar deniyorum. Yaklaştım. Evet. Yanlışlıkla gözü attım. Bu sefer olacak, bu sefer olacak, bu sefer olacak. Hop. Yes, let's go. Birazcık hasar yemiş olabilirim ama bence daha iyi oldu. Elitra ile uçarken birini öldüremezsin. Yani bence öldürebilirim. Bence öldüremezsin. Şimdi bak sana bir tane kule yaptım. Buradan çıkman lazım. Hizmette kesinlikle sınır yok. Oraya çık ve beni bekle tamam mı? Peki. Bu kuş da her şeyi dinliyor gerçekten. Kralım ya. Tamam elitrayı giyiniyorum. Yay ve okumu da alıyorum. Ve kendi yerime geçiyorum. Şuraya bir platform hazırladım. Bakalım tek de yapabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Hazır mısın? Hazırım. Tamam atlıyorum. Hop. Geliyor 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 geliyor. Tek attım bence. Let's Doğru. go. Ben de öldüm. <laughs> Düşerek sandıktan aldığım bot ile emerci yapamazsın. Bence de yapamam, bilmiyorum ama şuraya bir tane sandık koydum, İçinde bir sürü bot var ve emerci atacağım. Evet, yapacağım. İnanıyorum kendime. Atladım. Hadi. Aa tek te tekneyi alamadım. Tamam, sonuçta ilkinde olacak diye bir şey yok. Ee, gene, gene tekneyi alamadım. Yani bence tekneyi alsam bunu başardı sayılabilirim. Tamam tekneyi aldım. Hadi. Ee, ta tamam. Ee, bu tekneyi kullanamam bence. Evet, sıradaki. Aldım teknemi. Hadi. Ya tekneyi koydum ama binemedim. Birazcık amatörüm ama bunu yapacağım inanıyorum. Yalnız bulunduğum yer ne kadar iyiymiş. Evet gene tekneyi alamadım ama bu tekneye bindim. Evet bence bu da bir şeydir. Ama olmadı değil mi? Öz özür dilerim bir daha yapacağım. Bir, bir saniye. Orada ben botu aldım ama bot gitmedi sandıktan garip. Evet bak tekneyi aldım. Ama tekne kayboluyor garip bir şekilde. Sonra bir daha atlıyorum. Ve full... Tekne vardı orada. Yani çok saçma. Tekneyi aldığımız saymıyor oyun. Şunu yapabiliyorum en azından. <laughs> Bunu da yapamadım. Ya tekne bi bir kere basabilsem. Ee, evet. Gerçekten de düşerken sandıktan aldığım bot ile eğlenceli yapamadım. Warden'ı setsiz öldüremezsin denmiş ve bence öldürürüm. Şimdi öncelikle bir tane Warden çağırmamız gerekiyor. Lütfen çıkar mısınız Warden Bey? Tamam bir tane Warden çıktı. O Warden'ı şuraya doğru çekelim bakalım. Merhaba Warden. Aha beni fark etti bile. Tamam şimdi şu sudan yukarıya çıkmam lazım. Acil acil yukarıya çıkmam lazım Tamam şimdi yapacağımız tek şey damla taşı ve toprak Yani bu kadar sete falan gerek yok Şimdi öncelikle şu wardını buraya çekmemiz lazım Onun için şunu alıyorum kırıyorum Ve wardın oraya gidecek büyük bir ihtimalle Aynen öyle git bakalım oraya Tamam yapacağımız tek şey bunu kırıp Habire üzerine giden sivri damla taşları izlemek Gerçekten çok keyifli olacak Ve kestik yani hiçbir setim yok. Sadece birazcık damla taş ve toprakla warden'ı kesmek çok kolay. Ve çoğu görevde inanılmaz basitti. Yani daha zor görevleri yollayabileceğinizi düşünüyorsanız instagramdan takip edin. Yani şu an tüm görevleri aslında instagramdan aldım. Bu sayede sıradaki videoya siz de çıkabilirsiniz. O yüzden instagramdan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca ekrana çıkan diğer videolarda harika onları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.